Nuru Cemaati, Nurcular veya Risale-i Nur Hareketi, Said Nursi tarafından telif edilen Risale-i Nur adlı eserlerin bilgileri istikametine teşekkül eder. 20. yüzyıl başlarında doğan İslami harekettir. İtikadi ve fıkhi bakımdan Sünni İslam'a bağlıdırlar. Sünni şeriat hükümlerini benimserler, İslam devleti görüşünü savunurlar. Cemaatin temel faaliyeti Risale-i Nur'ların okunması, anlaşılmaya çalışılması ve insanlara ulaştırılmasıdır. Bu faaliyet cemaat mensupları tarafından hizmeti imaniye ve Kur'aniye veya kısaca hizmet diye tabir edilen kavramlarla ifade edilir. Said Nursi'ye ait Kur'an tefsiri olan Risale-i Nur Külliyatı öğretileri ekseninde hareket eden bir yapıdadır. Kararlar genellikle meşveret veya istişare diye adlandırdıkları danışma sonunda çoğunluk tarafından alınır. Nakşibendiye, Bahattin Nakşibend'e ölümü 790, 1389 nispet edilen tarikat. Tarikat tasavvufta hakka ulaşmak için benimsenen usul, tutulan yol. Bahattin Nakşibend, Nakşibendiye tarikatının kurucusu. İslam dünyasında Kadiriye'den sonra en yaygın tarikat olan Nakşibendiye ana vatanı Orta Asya'da. Kübreviye ve Yeseviye başta olmak üzere hemen bütün tarikatların yerini almış, Arap Yarımadası, Mağrip ve Aşağı Sahra Afrikası dışında İslam dünyasının her bölgesine yayılmıştır. Nakşiliğin piri Bahattin Nakşibend'in bir tarikat kurmayı düşünmediği ve bunu gerçekleştirmediği aşikardır. Nitekim 15. yüzyılın sonlarında Abdurrahman Cami, Bahattin Nakşibendi'nin mensup olduğu Hacegan tarikatının silsilesini Hacı Yusuf el-Hamedani ile başlatmıştır. Alevilik, Hazreti Ali ve 12 imamın öğretilerini öğretmiş olduğu varsayılan Hacı Bektaş Veli'nin Alevi İslami öğretilerini takip eden İslami gelenek. Alevi öğretileri dede adı verilen din adamları tarafından aktarılır. İslam'ın altı iman esası kabul edilir ancak yorumlamada farklılık bulundurur. Alevi öğretileri yerel bir Türk dünya görüşüyle harmanlanarak İslam'ın farklı bir yorumudur. Alevilerin dini itikadında ve Alevilik inancında önemli bir yere sahip olan Hazreti Ali'nin Zülfikar isimli kılıcının üzerinde Ali Veliyullah, iç kısımda Lafetta illa Ali la sayfa illa Zülfikar yazar. Ali gibi yiğit yok, Zülfikar gibi kılıç yok. Alevilik, Hak Muhammed Ali üçlemesiyle Ehl-i Beyt ve 12 imamları önemseyen Caferiye, Şiiri ile ortak noktalara sahip bir yoldur. Alevilikte incelenmesi gereken asıl inanç vahdeti vücut veya varlık birliğidir.
Doğu Hristiyan kiliseler arasında yer alır ve Yakubiler adıyla da bilinen grup. Süryaniler, Pavlus'un şekillendirdiği itikadi çizgide Antik Antakya Patrikhanesi'ne mensuptur. Tarihi Antakya Patrikhanesi'ni temsil eden Hristiyanlığın en kadim cemaatlerindendir. 4. 6. yüzyılın ortalarına kadar Doğu Hristiyanlığın liderliğini elinde bulundururlardı. Bu kilise bir yandan içine düştüğü teolojik çekişmeler, öte yandan Bizans Kilisesi'nin mezhep farklılığından dolayı uyguladığı baskı yüzünden gün geçtikçe zayıflamıştır. Nihayet İslam'ın bölgeye gelmesiyle yavaş yavaş taraftarlarını kaybederek bugünkü durumuna gelmiştir. Süryanilik günümüzde dünyanın her tarafında yaşayan ve çeşitli ırklara mensup olan çoğunluğu Hintli birkaç milyon insanın bağlı bulunduğu bir mezhep konumundadır. Süryani kaynaklarında sıkça geçen Yörükler, göçebe Türk topluluğu, göçebe yaşam tarzını korumuş Türk halkına denir. Anadolu'da yaylak, kışlak hayatı yaşayan Türkmen aşiretleri, obaları içinde kullanılır. Anadolu halkının, özellikle Ege'nin çok önemli nüfus çoğunluğunu oluşturur. Balkanlardaki Türkler arasında da yüksek miktarda Yörük bulunmaktadır. Kızılırmak Deresi'nin doğusundaki göçebe Türk topluluklara Türkmen, batısındakilere Yörük denir. Rumeli Yörükleri, Kocacık Yörükleri, Naldöken Yörükleri, Vize Yörükleri ve benzeri gruplara ayrılmaktadır. Bugün Bulgaristan, Yunanistan ve Makedonya'nın dağ köylerinde yaşamaktadırlar. Osmanlı İmparatorluğu'nun Balkanlarda elde ettiği topraklara sahip olunması için sadece Türkmen Yörükleri görevlendirmiştir. Yörükler Anadolu ve Rumeli'de göçebe olarak yaşayan, geçimlerini hayvancılıkla sağlayan ve mevsimlere göre ova veya yaylalarda kurdukları çadırlarda oturan Oğuz Türkleridir.